on sekiz Mart Köprüsü'nün işte son tabliyesinin elhamdülillah vidalarını sıktık. Burası iki milyar dört yüz milyon avroya çıkmış olan bir köprü. Ve bunu biz yap, işlet, devretle. İnşallah on iki yıl sonra bu köprü kime kalacak? Devlete. Diyor ki nasıl yaptınız bunu? İşte böyle yaptık. Türk firmalarıyla Kore işbirliğiyle yaptık. Burada beş bin kişi çalışıyor. Millet aç diyor. Ya bu beş bin kişi burada çalışıyor. Ve buradan hepsi ücretlerini alıyor. Bu mesele ekonomide kafanız nasıl çalışıyor? Buna bakıyor. İşte biz bu noktada ekonominin evvelallah kitabını yazdık, yazmaya devam ediyoruz. Gezi olaylarında Bay Kemal Taksim'de değil miydi? Taksim'deydi. Ne işin vardı senin orada ya? Çünkü o da gezici. Bunlar evet tahribat yapar, biz ise iş yaparız.